Arkadaşlar merhaba, bugün tekrardan yan hesapta kupa kasmaya devam edeceğiz. Şu an 6600 kupayım. Bugün Cellat Kasırga ile değil de böyle bir desteğiyle devam edeceğim. İkinci deste olarak bunu maksadım. Zaten birkaç tane kart aynı olduğu için kolay oldu. Çok fazla Pekka ve Mega Şövalye olduğu için Cellat Kasırga ile kasmak biraz zorlaştı. Ben de en azından 7000 kupaları geçene kadar bununla devam edeceğim. Hadi başlayalım. Şöyle bir biniciyle başlayalım. Bu arada dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. 13 level olduk. Video dışında oldum ama kupa kasmak bununla biraz uğraştırıcı. Ben ne zaman video için denesem düştüğüm için bu kadar geçe kaldık. Rakip de galiba kulübe spamcısı. Cellat Kasırga ile mesela böyle destleri yenmek çok zor. Neyse, top arabası da varmış. Şöyle bir buz ruhu atalım, fişekçi çevirelim. Bence bu deste Cellat Kasırga'ya göre daha güzel alt kupalarda özellikle. Zaten buralarda oynamak üst kupalarda oynamaktan daha zor, siz de biliyorsunuzdur. Makinesi de varmış. Tam bize anti diyebiliriz aslında. Tamam, ona bir yıldırım atabiliriz. Çünkü her gelen ateş vurduğu için kuleye. Cadısı da varmış. Tam böyle Barzo deste gibi aslında ama alev topu kullandı mı var mı bilmiyorum. Fişekçiyi öldüremeyecektir. Tamam, şöyle bir ruh. Güzel. O top arabası sıkıntı çıkartır mı? Yok, Valkür'ün canı daha fazla. Ama öldürdü. Tamam, Tomruğu da atalım. Şöyle birinciyi bırakalım. Bir şey atarsa yıldırımlarım. Tamam, yıldırım. Çok da iyi yapmadık sanki ama. Tamam, çok da fazla vurmadı. Şöyle biraz savunmada kalalım. O da sağlam bir atak yapacak sanırım.
Savunduk gibi sanki ama o makine öldürse çok güzel. Tam bir tomruk. Ah, Rus zıplamasaydı. Bir anda nasıl bu kadar hasar verebildin? Şaşırtıcı ya. Tamam, önce ona bir yıldırım atalım. Şimdi binici. Şu an aldık aldık, yoksa tamam yetiştiremedi. Güzel, yıldırıma bitiyor. Teşekkürler kankam. Zorlu bir maçtı. Kulübe spamlarına karşı biraz sıkıntılı bir deste ama bu iyi bir şekilde atlattık. No bore. Şöyle fişekçiyle başlayalım. Tamam, birinciyi atalım, onu iskeletle tutarız. Pekka'ymış. Şöyle Tesla'yı bırakalım. Pekka'ya karşı aslında bizim destemiz çok da kötü değil. Tamam, elektroyu hızlı attı. Büyülü okçu atarsa biraz zorlayabiliyor sadece. Bir atak daha deneyebiliriz. Bir şey de atarsan oraya. Tamam, bir yıldırım. Çok güzel. İyi sağlam hasar çıkarttık. Kanka bu denemeler aslında tutabiliyoruz onu ama çarpma, tamam. Fişekçi atalım. Ana kuleyi açtırmayı deneyebilir. Yok, denemedi. Tesla'yı kullanmayacağım. Şöyle tomruk da gerekecektir. Tamam, gereksiz bir hamle. İksirini bitirdin. Biz de hemen bir binici atalım. Müdahale edemeyecektir diye düşünüyorum. Aynen öyle. Onu şöyle çekelim. Bir de hemen Valkür dönersen artık. Neyse tamam. Kuleyi vermediğimiz sürece sıkıntı yok zaten. Biz bunu her türlü savunuruz. Yani öyle düşünüyorum. Şöyle fişekçi atalım.
Hey maşallah, ne varsa elinde aynı yerden attı. Ama yine savunduk galiba. Şöyle Valkür. Çok güzel savunduk. Destemiz işte böyle ağır destelerde çok işe yarıyor. Şöyle bir fişekçi. Valkür'ü şöyle koyalım. Büyülü okçu deneyebilir. Şöyle Tesla'yı da bırakayım da imkansız olsun. Tamam, güzel. İyi oyundu. Hulk. Sana da bol şans kankam. Bakalım ne oynuyorsun. Kafes. O dönmez herhalde oraya. Döndü. Rakip de beklemiyor dönmesini. Güzel, iki taraftan da hasar almadık. Muhafızlar. Eğer makinesi varsa biraz sıkıntı olabilir. Sağdan veya soldan atarsa tutamıyoruz çünkü makineyi. Şöyle bir fişekçi atalım. Ama yok, tamam. Bunu savunuruz. Güzel, ikisini çöp etti. Biz bir atak yapabiliriz şu anda. Kafesi elinde olmayabilir çünkü çok fazla kart döndürmedi. Evet, galiba dönmemiş. Kafes veya top arabasıyla ana kuruyu açtırabilir. Top arabası tamam, atmaya gerek yok. Onu şöyle tutalım. Bir de tomruk. Güzel. Tamam, bu çok iyi oldu. Hem iksir kaybı yaşadı hem de biz kuleye sağlam vurduk. Fişekçiyi soldan atalım.
Hasar bile almadık. Valkür'ü zaten öldüremiyor galiba. Makinesi yok. Tamam, onu şöyle tutalım. Oraya bir tomruk sallayabiliriz. İyi, yine savunduk. Şöyle biniciyi atalım. Daha savunacak mısın? Tamam, dönmez zaten kafesi. Güzel. Kolay bir eşleşmeydi bizim için. Rakip de biraz hatalı oynayınca. Zabazuzugut. Ne anlamı var acaba? Değişik bir isim. Kafese başladı. Şöyle Elektrodev olursa aslında bir güzel bir maç çıkabilir. Destemiz anti elektrodeve. Elim kaydı. Tesla'yı biraz yanlış attık. Ya elektrodev ya da mezarlık. Umarım elektrodevdir. Şöyle bir atağa çıkabiliriz sanki. Bu ikisi de yani şu ana kadar kullandığı bütün kartlar elektrodevde de olabilir. Mezarlıkta da olabilir. Şöyle bir tomruk atalım. Evet, mezarlık. Mezarlıkla deprem daha iyi sanki bu eşleşmede. Keşke biraz daha erken atsaydık ama. Tamam, bir de yıldırım. Tamam, çok agresif başladık maça. Biraz sakin oynayalım. Mezarlık hattında nasıl savunabiliriz bilmiyorum. Şöyle bir Tesla bırakalım. Umarım zehir oynuyordur. Alevde biraz sıkıntı çünkü. Yani bütün iksirle savunmaya çalışsak da 900'e yakın bir hasar verdi. Alev fail attı. Şöyle biz sağdan gidelim. Aslında soldan da gidebilirdik ama şöyle bir yıldırım. Keşke soldan gitseymişiz. Şu an biraz kendimizi sıkıntıya soktuk.
Vurmayın. Yine çok fazla hasar verdi. Şöyle bir ıskaladık mı onu? Sayılır. Bari bırak bir vuruş atalım. Hem kafes hem kasırga. Tesla yetiş. Yok. Evet, galiba gitti. Tamam. Yapacak pek bir şey yok zaten. Hem kafes hem kasırga. Bu maçı da kesmeyeceğim. Hem örnek olmuş olsun. Bundan sonraki en azından bu yan hesaptaki kupa videolarında maçları keseyim mi yenildiklerimi. Hemen de maçı buldu. 500. Prenses ve kasırga. Zaten binici oynayan biri için ilk biniciyi attığında kasırgayla rakibin karşılaması kadar kötü bir şey yoktur. Bence. Bakalım tam olarak ne oynadığını bir çözersek. Alev. Ana kuleyi de açtırdın. Güzel, özgüvenli bir hareket. Şöyle biz bir tane daha binici atalım. Neyse, atmayacağım. İyi bir tane vurdu en azından. Prenses, kasırga, mini pekka, ordu. Tam bir mantık çözemedim ama tam onu Tesla ile tutalım. Madenci gibi hızlı bir deste olabilir. Çünkü kartları tam onun için. Golem. Evet. Alt kupaların sorunu işte. Tam bir mantık erdiremiyorsunuz destelere. O yüzden üst kupalardan daha zor. Tahmin edilmesi hem çok zor. Hem de rakibin hamlelerini öngöremiyorsunuz. Tam Tesla'yı döndürdük. Onu alev attı gerçi ama. O Valkür'ün cadıyı öldürme ihtimali tamam, çok iyi. İyi bir şekilde tuttuk. Ama tabii ki hata yapması gerekiyor. Çünkü hem kasırgası hem de mini pekkası var binicimiz için. Alevi de fişekçiye attığı zaman maç bitiyor zaten. Ana kuleye çekecek sanırım. Aynen.
Köprüden prenses. Güzel. Şöyle bir tane daha binici atalım. Tamam, ilk hatası buydu bence. Ama yine tuttu. Çarpması da varmış. Güzel, bizim destemiz biraz ona göre hızlı döndüğü için en azından şu an avantajı yakaladık. Alevi de fail attı. Şöyle prenses içinde bir tane tomruk. Güzel. Tamam, bir tane daha vur. Bir tomruk çevirsek bitiyor zaten. 30 kupa güzel. Son bir iki maç daha yapıp videoyu bitireyim. Ben biraz hızlı ilerlemeliyiz bunda. Son 5-6 gün kaldı sanırım. Juan P. Şöyle iskeletleri bölerek başlayalım. Rakibin niye hala beklediğini anlamadım. Şöyle bir atak deneyelim. Cehennem ejderi. Eyvah. Oduncu balon olma ihtimali galiba %100. Biraz sıkıntı. Yıldırım bize avantaj sağlıyor ama yani genelde yenebileceğim bir eşleşme değil. Çünkü tek dondurmada kuleyi kaybediyoruz. Muhtemelen atıcı atacaktır. O yüzden atak denemeyeceğim. Evet. Çok agresif oynayamayız. Tesla'yı güzel dikmemiz gerektiği için biraz bekleteceğim. Fişekçi çevirsek şu anlık yeterli. Tam ona bir binici atabiliriz. Kasırgayı kullanması güzel oldu. Atıcıyı hala görmedi. Tamam, güzel, iyi başladık. Onun için Valkür atalım. Aslında ana kuleyi açtırabilirdik ama o kadar hasar almaya değmez.
O fişekçiye gerek var mıydı derseniz bence yoktu. Tamam, bir yıldırım. Önce balona vursaydı Tesla'mız hayatta kalacaktı. Ama neyse, sağlık olsun. Galiba canı daha yüksek olduğu için ejdere vurdu. İyi, fazla hasar almadık. O da tabii yıldırımımızın olduğunu öğrendiği için aynı yerden kart atıyor. İnat etti, ölmedi. Bir canı kaldı orada. Tamam, bir binici atabiliriz. Bir şey atarsa yıldırımlarım. Ana kuleye çekti. Tamam, Tesla'mız hala yaşıyor. Biz ikinci Tesla'yı döndürdük. Şöyle onlara yıldırım atalım. Kuleye vurmadı yıldırım. Şu an biraz tehlikeli geliyor ama tutabilir miyiz? İyi, en azından fişekçiyi dondurmadı. Binici atalım. O bir vuruş atacak sanırım en fazla. Tamam, bir yıldırım. Kasırgası elinde mi? Evet ama çekemedi. Çok güzel. Orada fişekçiyi dondursaydı zaten Tesla ölecekti. Her türlü maçı kazanacaktı ama düşünemedi herhalde. Şu ana kadar 13 levelle hiç karşılaştım mı hatırlamıyorum ama sürekli 14 level. Tam ona bir binici atalım. Kuleye hasar vermekten daha önemli o fırını kırabilmek. Fıçı. Onu şöyle tutalım. Minyon sürülü atıcılı bir deste vardı. Bait gibi ama elektro yoktu onda. Ne oynuyor tam bilemedim. Tesla binici atalım madem. Ordu gibi bir şey atabilir mi? Biraz geç kaldık ama. Neyse.
X yayımı şöyle tutalım. Ne alaka, hem fıçı hem elektro fırın da vardı. Şöyle tutarız herhalde. Alevi de varmış ama tamam, tuttuk. Garip bir deste. Yine ona binici atalım. Belki size bu hamle mantıksız geliyor olabilir ama o fırından çıkanlar sürekli kulemize vurduğu için öldürmek gerekiyor. En sağlıklı hamle de binici atmak. X-Y'ini yıldırımla tutabiliyoruz. Ona da bir tomruk. Buna anti gibi bir şey sanırım. Çok da zor bir eşleşme değil. Bu biraz kötü oldu ama tamam, binici atalım. Bir de tomruk. Evet, şu an iyi bir hasar aldık. Güzel savundu. Tamam, Valkür'le iyi vurduk oraya. Şöyle testeyi bırakalım ki X'e atmasın. Hem de bayağı iyi vurduk. Bu sefer de terse geliyor. Tamam, mecburen yıldırımı da atacağız. Baskı kurmaya çalışıyor ama tam oraya bir Valkür. Güzel. Tam testi atması güzel oldu. Şöyle biz de bırakalım. Şimdi tersten bir birinci, bir de hemen yıldırım. Of, o da atak yaptı. Tamam, yıldırımı döndürdük şu an. Atamadık bir daha. Ucu ucuna. İlkinde iksirim doldu zannettim de neyse. Az kala kaybediyorduk. 31 kupa güzel. İyi kupa kastık. 6600'den başlamıştık sanırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.